Evet arkadaşlar, bugün burada bir kablosuz router'ın incelemesi için toplanmış bulunmaktayız. Kutu bugün elime ulaştı. Böyle büyük bir kutu. Şimdi kutuyu açalım. <clears throat> Şuradan görüldüğü üzere. <clears throat> Evet. Bir türlü çıkartamadık.
Evet, kutumuz şu şekilde. Parlak bir kutu. <clears throat> Şöyle görülebiliyor. Evet, kutumuzu açıyoruz. Evet arkadaşlar, kutuyu sonunda açmış bulunmaktayız. İçinden bir kitapçık çıktı herhalde. Kurulum ayarlarını gösteriyor. Tabii Çince, İngilizce değil. Bütün yazılar Çince. <clears throat> Bu herhalde garanti gibi bir şey. Evet, bu adaptör. Dikkat edildiği üzere bizim yuvalarımıza uygun adaptör değil herhalde. Dönüştürücü kullanmak gerekecek. Çin'deki elektrik soketlerine uygun bir adaptör. Giriş voltajı bizim ülkemizde aynı 240 volt, 50-60 Hz AC akım. Çıkış ise 16, 12 volt 2 amper. Şuradan şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama adaptör için bir dönüştürücü kullanmamız gerekecek. <clears throat> Adaptörün ucu da böyle. Evet, cihazımızı çıkartıyoruz şu an. Gerçekten devasa bir şey. 6 antenli.
Şuradan anten sayısını <laughs> görebiliyorsunuz. 6 tane anteni var. Ve bir takım koruyucuyla gelmiş. Arkasında bir adet WAN çıkışı, 4 tane gigabit Ethernet çıkışı, 2 adet USB çıkışı ve USB çıkışlarının işte etkinliğini ölçen LED'ler var. Açma kapama düğmesi ve güç girişi var. Ürün o kadar da ağır değil çok. Yani 200 gram falan herhalde. 6 antenli <laughs> görüldüğü gibi. Antenler oynayabiliyor sağa sola. Ha bir de şurada bir reset düğmesi var. Şöyle görülebiliyor. Küçük basit bir düğme. Ürünümüz böyle. Antenler çıkıyor mu bilmiyorum. Herhalde çıkmıyor. Çünkü vidalı gibi gözükmüyor. Şuradan bakarsanız eğer. Evet, antenler şu anlık çıkmıyor diye düşünüyorum. Çünkü vidalı değil. Sadece sağa sola dönüyorlar. Cihazın önünde bir güç ışığı var. Bunun ne olduğunu anlayamadım. 4 tane Ethernet ışığı, USB falan. Tabii kullanmadığımız için tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Evet. Tekrar kutu içeriğine gelirsek bir adaptör çıktı içinden. Bir de 2 tane kitapçık. Başka da bir şey çıkmadı. Kutumuz böyle. Beyaz bir kutu ve kendi özel kutusu çıktı içinden. <clears throat> Evet, ben V4LKyRDH. Çin'den almış olduğum bu router'ın şu an unboxing videosunu yapmış bulunmaktayız. Esen kalın.